Gençler merhaba. The Mandalorian 2. sezon 2. bölüm inceleme videosuna, detaylı inceleme videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi The Mandalorian'ın her bölümünü sizler için detaylı bir şekilde incelemeye çalışıyorum. Bu bölüm çok enteresan bir bölümdü. Çok geçiş bir bölümüydü. Ana hikayeden biraz koptuğumuzu hissettik ama esasında 3. bölümde göreceğimiz bazı unsurlar var ki onlardan bahsedeceğim. O unsurlara bağlayıcı bir tarafı var. O yüzden de ilk başta belki hakikaten hoşunuza gitmeyebilir ama sonrasında biraz üzerine düşündüğümüz zaman ve size biraz sonra vereceğim, videonun sonunda vereceğim ayrıntılarla birlikte bölüm gözünüzde biraz daha değerli hale gelecek. Öncelikle bölüm ismiyle başlıyoruz ama bir şey daha söyleyeyim. Bu bölüm 5. ve 6. bölümlere de çok fazla göndermesi olan, oradaki karakterlerin gözüktüğü ya da konuşulduğu bölümlerden bir tanesiydi. Onu da hatırlatmasını yapayım. Şimdi bölümün ismi The Passenger, 10. bölüm olarak geçiyor. Yolcu ismini taşıyor. Bölümün başında yine zaten Tatooine dedik bir önceki bölümde kaldığımız yerde. Tusken Raider'larla, işte kasabalılarla Krayt ejderhasını öldürmüştük. Hakkımız olan et parçasını ve Boba Fett'in zırhını alaraktan ama Mandalorian bulamayarak bir tane Mandalorian aramak için oraya gitmiştik. Ama sahte bir Mandalorian bulduk. Geri dönüyorduk Mos Eisley'e. Mos Eisley'e gelerek dönerken de Tatooine'in bildiğiniz gibi iti uğursuzu eksik olmaz. Ufak bir tuzak kurulmuş haydutlar tarafından. O tuzak sahnesi sonrasında yaşanan bir arbede hoş, eğlenceli bir giriş yaptı. Hareketli bir giriş yaptı bize bölümün ilk kısmında. Özellikle jetpack'le haydutu havaya atıp sonrasında ise yere çaktığı sahne bayağı bir tebessüm ettirdi. Mos Eisley'de tabii ki Mos Eisley Kantina var ki önemli mekanlardan bir tanesi Star Wars için. A New Hope filmi 4. bölüm ya da çekilen ilk 1977 yapımı filmden bahsediyoruz. Orada Obi-Wan'la Luke Skywalker'ın Han Solo ile tanıştıkları vardır. Hatırlarsınız ki orada zaten ışın kılıcını da ilk defa orada görmüştük Obi-Wan kullanılırken. Ve The Mandalorian'ın da 5. bölümünde zaten oraya bir kez daha uğramıştık. Burada geçen sezondan bu sezona tek gördüğümüz şu ana kadar karakterlerden bir tanesi olan ki geçen bölümde gördük, Peli Motto ile yine karşılaştık. Kendisi tamirci ablamız, biliyorsunuz ki Sabacc oynuyordu. Sabac'da Doktor Mandible isimli bir karınca ile oynuyordu. Şimdi burada bir detay var. Bir gönderme diyebiliriz ya da bir tesadüf de diyebiliriz. Çünkü esasında Doktor Mandible ilk defa gözükmedi. Bölüm 5'te de yine Mos Eisley kantininin içinde arka taraflarda bir yerde gözüküyordu. Fakat bu bölümde biraz daha ön plana çıktı. Çünkü bölümün yönetmeni Peyton Reed, ayrıca iki tane Ant-Man filminin de yönetmeni. O anlamda da bir gönderme, işte bir karınca <laughs> göndermesi vardı bölümün içinde. Bunun dışında Mandalorian'ın bulamadığını öğrenince tabii ki Doktor Mandible, ya benim dedi bir müşterim var, bağlantım var.
Görmüş bir sistemde, aynı sektör içinde başka bir sistemde bir tane Mandalorian görmüş ya da Mandalorianlar görmüş dedi. Sayısını tam vermedi açıkçası. Seninle onu bağlantı kurabilirim dedi ve bizim Lady Frog'la bağlantı kurduk. Lady Frog esasında ilk defa gördüğümüz bir karakter yine değil. Çünkü yine 5. bölümde, yine Mandalorian'ın 5. bölümünde yine Mos Eisley kantinin içinde kendisi ya da kendisinin eşi de olabilir. Aynı ırktan bir tane daha kurbağa gördük. Kurbağa görünümlü, biz hanımefendi kurbağa da diyebiliriz kendisine, kişiydi. Onun da büyük bir derdi var çünkü bir kavanoz var sırt çantası gibi taşıdığı. Onun içinde ise yumurtaları var ve soyu tükenmekte olan bir türmüş. Soyunun tükenmesini engellemek için eşi bir gezegen aramış. Coliban isimli gaz devinin yanındaki Tusk isimli bir su ayı diyebiliriz. Su gezegeni diyemiyoruz ama su ayı varmış. Oraya gitmesi gerekiyormuş ki bunu esasında fragmanlarda görmüştük. Çünkü Razor Crest'in bir bozuk olduğu fragmanlarda bir bölüm vardı. Böyle sessizliğin içinde daha fragmanın başında bir motorundan böyle kıvılcımlar çıkarlarken bir gök cisminden diğer bir mavi gök cismini gördüğümüz bir sahne vardı. Hatırlarsanız belki. İşte burası göreceğimiz Coliban gaz gezegeninin yanındaki Trask su ayı diyebiliriz. Yani su gezegeni diyemiyorum. Su ayı diyeceğimiz yer olacaktı. Bu ki 3. bölümde karşımıza çıkacağını söylemek gerekiyor. Kendisi de bu bilgi karşılığında, yani Mandalorian'ın olduğu yerin bilgisi karşılığında bu gezegene, bu aya gitmek istediğini söyledi. Ama tabii ki hiper uzaya çıkmayacağız dedi. Çünkü hiper uzaya çıkarsak yumurtalar zarar görebilir ve sonuç olarak da soyu tükenebilir. Onunla okeyini aldıktan sonra da yola çıktıklarını gördük. Yola çıktıktan hemen bir süre sonra tabii ki hiper uzayda gitmedikleri için bir denetlemeye denk geldiler. İki tane X-Wing, Yeni Cumhuriyet'e ait iki tane X-Wing ki klasik filmlerdeki çok sevdiğimiz uzay araçlarından bir tanesidir. Yan yana geldiler. Bu X-Wing'lerden bir tanesini bu özellikle de hem Star Wars'un animasyonlarını hem de The Mandalorian'ın 2 bölümünü yönetmiş olan 1. ve 5. bölümlerini yönettiğini hatırlıyorum. Birkaç bölümde yazarlığını yapan Dave Filoni kullanıyordu ki yine 6. bölüm vardı hatırlarsanız hapishane gemisinde geçen. Orada da X-Wing'ler yine karşımıza çıkmıştı. Onlardan bir tanesini yine kendisi kullanıyordu. Aynı karakteri bir daha canlandırdı. Burada tabii ki bir kontrol yapıldı. Çok hoş bir sahneydi. Fakat kontroller sırasında yine 6. bölümde yaşanan, hapishane gemisinde yaşanan olaylardan dolayı tutuklama kararı alındı ve o sırada bu kanatların X şeklinde açılması da çok hoştu. Yani Mandalorian bir bu tarafa bakıyor, bir bu tarafa bakıyor. Güzel bir sahneydi. Sonrasında bir kovalamacı oldu ve bilmediğimiz, herkesin Hoth olabilir mi? Empire Strikes Back filminde özellikle karşımıza çıkan bu soğuk buz gezegeni olabilir mi diye düşünüyorum ama sanırım orası değil. Bilindiğimiz kadarıyla şu an o gezegenin adı da yok bu bölümde gördüğümüz.
Oraya doğru bir yolculuk yapıldı ve arkasındaki X-Wing'lerden kaçmak için ki bunlar yine fragmanlarda gördüğümüz sahnelerde bir şekilde manevra yapıldı ama en son indiği yer bir mağaranın üst kısmıymış. Orasının çökmesiyle birlikte bir mağarada sıkışıp kaldı Mandalorian ve yanındaki kurbağa hanımefendi. Tabii yol boyunca Yoda'nın da biraz kötü karanlık tarafını gördük. Hani kurbağa yediğini ilk sezonda görmüştük ama bu sefer de kurbağanın yumurtalarını yemeye başladı. Ya biraz karanlık bir tarafı var gibi Yoda'nın. Biliyorsunuz ki Cara Dune'un bir boğazını sıktığı taraf vardı. Yani ya kontrolsüz bilemiyorum ama belki bir ileride bir zaman sonra gerçekten de karanlık tarafa geçecek gibi duruyor. Ya da kendi ırkının bir zaten şeyi, özelliği bu tarzda yumurtaları ve dediğimiz gibi kurbağaları yemesi. Ve bölüm içinde de aslında bundan sonra çok fazla büyük bir olay olmadı. Burada yaşanan olayların birçoğu zaten efendim söyleyeyim işte soğuktan korunmaktı ki işte bizim kurbağa hanımefendi Mando ile iletişim kurmaya çalıştı fakat bir türlü beceremeyince yine 6. bölümde karşımıza çıkan Zero Droid vardı. Beraber hapishaneye gittiği ekipteki aracı kullanan Razor Crest'i kendisi kullanmıştı hatırlarsanız. Onu bir canlandırıp onun dilinden konuşaraktan iletişim kurmaya çalıştı. Sonrasında ise işte bir mağaranın sıcak suyuna doğru gitti. Orada bizim Yoda da tabii ki yine rahat durmadı. Yumurtaları yemeye çalışırken bir taraftan bir baktı ki yerde başka böyle karın içinde yumurtalar var. Bunlar tabii ki Alien filmini bize hatırlattı. Xenomorph yumurtalarını çok fazla hatırlattı. İçi zaten açıldığı zaman içinden bir örümcek çıktı ki bu örümcek çok önemli. Yine 1980 yapımı The Empire Strikes Back'te konsept art çalışmalarında karşımıza çıkan Ralph McQuarrie isimli ressamın, illüstratörün yaptığı resimlerden yola çıkaraktan ortaya çıkarılmış bir karakter. O filmde bu canavar kullanılmamıştı ama sonrasında bazı kitaplarda ve özellikle de Star Wars Rebels dizisinde bu karakter kullanıldı. Star Wars Rebels dizisinden ben seyrettiğim için hatırlıyorum. Krykna ismini taşıyordu bu örümcekler ve bu örümcekler sonrasında canlanmaya başladı tabii ki Bebek Yoda'nın onlara müdahalesi sonrasında ve en son geldiğimiz noktada kovalamacada ise etrafları sarılmış şekilde Russell Crest'in içinde kaldılar ekibimiz. Orada bir saçmalık oldu çünkü ana kraliçe geldi, daha doğrusu ana örümcek geldi ve geminin camlarını kıraraktan kollarını soktu. Sonrasında ise o camların hiç zaman kırık olmadığını gördük. Yani bir sonraki sekansta bile o camlar kırılmamış olarak gördük. Burası biraz devam sorunu yarattığını söyleyebilirim. Yani ilk defa bu kadar büyük bir devam sorunu gördüm. Ve paramparça olmuş bir haldeydi zaten uzay gemisi. O sırada ise bir anda dışarıdan lazer atışları geldi ve bütün örümcekler öldü. Ana örümcek dahil. Tabii ben dışarıdan atış yapılırken herhalde dedim hani beklediğimiz karakterlerden bir tanesini göreceğiz falan diye umdum. Fakat hiç beklediğimiz bir karakter değildi. Hani Cara Dune da olabilirdi, Greef Karga da olabilirdi. Biraz saçma oldu orada onları görmek ama bir şekilde dışarıdan bir ateş atıldı. Bunların da X-Wing pilotları olduğu gözüktü. Dave Filoni'nin canlandırdığı deminki pilotlar.
Ve sonrasında ise yine 6. bölümde efendim söyleyeyim Teğmen Devon isimli bir karakter vardı hapishane gemisinde. Onun hayatını kurtarmak için çok uğraşmıştı ama sonuçta vurulup ölmüştü. Onun hayatını işte kurtarmak için verdiğin özveri, 2 tane 3 tane suçluyu hapise tıkman ve onları bize teslim etmenden dolayı şimdilik affediyoruz gibi çok yüzeysel, çok mantıksız bir şekilde bir iş bağlandı ve Russell Crest bu kadar hasar almış bir gemi nasıl olduysa artık havalanıp sadece kokpit tabii bir tek basınç altında kalabiliyor. Diğer yerler tamamen en azından mantıklı olarak onu söylemişler, yani yırtılmış durumda falan demişler. Ve sonrasında ise Trask'a doğru, yani gitmesi gereken hedefe doğru, Trask gezegeni ya da ayına doğru yola çıktı. Yolculuk devam ederken demin bahsettiğim bu gaz gezegeni ve onun hemen ardındaki su yüzeyi olan bir ay vardı. Trask'tan bahsettik ya, oraya doğru gittiğimizi ve hatırlarsanız bozuk haldeki Russell Crest'in oraya vardığını fragmanlarda görmüştük. Ve fragmanda başka ne görmüştük? Bir su gezegeninde olduğunu da görmüştük. Hatta bir gemide olduğunu, böyle yengeç avcısı gibi bir gemide olduğunu, bir limanda yine yürüdüğünü, su olan tabii ki yani uzay limanı değil, daha doğrusu gemi limanı diyebileceğimiz bir yerde yürüdüğünü görmüştük. Buradaki gördüğümüz sahnelerden bir tanesinde Lady Frog'u, yani kurbağa hanımefendiyi de sırtındaki yumurtalarla birlikte gördüğümüz bir fragmanda bölüm var. Aynı yerde ise Sasha Banks'i görmüştük gizemli bir kadın olarak yine bu limanda. Yani anlayacağınız gibi 3. bölümde artık Sasha Banks ve artık Sabine mi yoksa başka bir karakter mi onu bilmiyoruz. Rebels'teki Sabine karakter olma ihtimali yüksek. Onu göreceğiz ki kendisi o zaman bir Mandalorian en azından olduğunu biliyoruz. Tabii ki maskesini çıkaran bir Mandalorian. Rebels dizisinde bol bol çıkardı zaten, yüzünü hep görüyorduk. Ve bundan da Bo-Katan Kryze'e kadar yolumuz gidecektir. 3. bölüm için söyleyebiliriz. Katee Sackhoff'u da görme ihtimalimiz Sasha Banks'le aynı oranda yüksek olduğunu söyleyebilirim 3. bölüm için. Yani bir bağlantı bölümüydü kısaca anlatmak gerekirse. Benim bölümle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Sizin bölümle ilgili verebileceğiniz detaylar, sorularınız nelerdir? Bunları lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ve bizimle paylaşmayı unutmayın. Hem başka arkadaşlar hem de ben de bu yorumlara cevap verip fikirler üretiyoruz. Çok önemli bir noktaya geldik. Bölüm 3 çok önemli olacak. Bu noktada da sizlerin tabii ki görüşleriniz ve sizin de fikirleriniz çok önemli. Bunun dışında tabii ki kanala abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Twitch kanalım var, biliyorsunuz ki canlı yayınlar orada yapılıyor. Oraları da takip edebilirsiniz. Bir başka içerikte, bambaşka bir Star Wars içeriğinde ve Mandalorian'ın 3. bölümünde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güç sizinle olsun.